Hadi artık Sakar gidelim bak, gözünü seveyim. Vallahi balık malık yok ya.
Aa geldi geldi abi, balık geldi, tamamdır, hadi gidelim. Allah tuttum balığı.
Dur bakayım, bir tane belki bana gelir. Sanki gelecek gibi duruyor ama.
Dur.
Aha geldi. Vallahi geldi. Oley be oley be.
Ay.
İşte bu. Ana sende varmış ya la.
He, dört tane tuttum be.
Bana söylemiyor arkadaşlar. Hadi neyse gidelim yürü, karnım deli gibi acıktı.
Benim de karnım acıktı. Abi patates var mı?
Vallahi Sakar patates yok, o yüzden balık yiyeceğiz mecbur. Sabah kahvaltısında nasıl olacak bilmiyorum.
Abi ya sabah kahvaltısı balık mı yenir ya? Vallahi ne yapayım? Meloş abla kesin yapmıştır. Ben gidiyorum Meloş ablanın yanına.
Aa doğru söylüyorsun. Hayır önce ben gideceğim. Vallahi önce ben gideceğim. Hayır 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 hayır.
Allah koş çabuk.
Geliyorum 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 geliyorum.
<laughs> Patates yiyeceğim, git buradan. Ben yiyeceğim.
Hayır yürü git ya. Aşkım.
Aa, nerede?
Ana.
Hoş geldiniz. <laughs> Kel olmuş lan bu. <laughs>
Elmas adam sana ne olmuş böyle? Oha kel olmuşsun.
Evet ya, kel oldum, benim saçımı aldılar ya. Gel. Ya bırak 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 bırak.
Ya Sakar o köpek mi çekmeye çalışıyorsun?
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendikten sonra mutlaka abone olmayı unutmayın. bir milyon aboneye çok az kaldı. Hadi bakayım gücünüzü gösterin. Bayan doktor nerede la?
Bilmiyorum ki ben de, ben de seninle beraberdim.
Ana nasıl ya? Bir dakika elmas adam görmedi mi bayan doktoru?
Gördüm gördüm, hatta ben dedi ki ben popodu aşı yaptırmaya gidiyorum dedi.
Pofuda aşı yaptırmaya mı gidiyormuş? Allah Allah.
Yemek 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 yemek.
Dur Sakar dur, yemek yeriz ya.
Bu
Elmas adam tamam o zaman bize biraz yemek hazırla, gözünü seveyim, açlıktan geberiyoruz.
patates. Aha. Patates yap. Patates yok, yumurta var. Yok. Hayır, patates var. Ben gidiyorum ya.
Ya Sakar gel gel bir şey olmaz.
Bana ne patates yiyin ya.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten bu Sakar beni deli ediyor. Ya Keltoş buraya gel buraya. Bak sana ne diyeceğim hem, gel. Şimdilik kahvaltımızı yapalım. Belki akşam seninle bir yere gideriz. Bayan doktor yokmuş.
Valla.
He gizli geçite gideceğiz, söyleme kimseye, gel benimle.
Allah olur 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 olur. Patates yemeye gideriz.
Ulan Keltoş kafalı gene bize aklını aldın.
<laughs>
Neyse elmas adam hadi bize kahvaltı ver.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ben bunu çalıştıramam. Ben bunu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya, çekil oradan ya.
<laughs>
Allah'ım bir şey de yapmayı öğrenemediniz gittiniz.
Al.
Aferin Keltoş. Tamam.
Hmm.
Ne kahvaltı vereceğim bize?
Şimdi yumurta var. Şöyle. Evet. Yine yumurta ya.
Sakar yemek zorundasın, hem protein protein arkadaşlar iyi olur, kaslarımıza iyi gelir.
Evet. Şöyle şuraya temizleyelim.
Şunu da ver bakayım.
Şuraya atayım da bekle.
Tamam. Önce şu meyve suyunu içelim.
Şimdi. Bir tane daha.
Aa. Sakar sen bildiğin var ya bardağı yalıyorsun ya. Böyle bir şey olamaz. Seninle bir daha kahvaltı falan yapmıyorum. Ben gidiyorum ya.
<laughs>
Sabah sabah midem kalktı yemin ederim.
Telefon çalıyor abi senin.
Dur bir dakika dur. Kim arıyor bu saatte? Alo.
Anne merhaba, ben Mahmut.
Ana yine Mahmut.
Günaydın Mahmut.
Ana günaydın Bay Doktor, ne yapıyorsunuz ya, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Sen nasılsın, iyi misin?
Ana kötüyüm la valla, bizim madende bir tane kötü bir şey çıktı la.
Madende kötü bir şey mi çıktı? Nerede lan?
Ana lan senin girdiğin bir tane maden vardı ya böyle çukurlu.
Evet evet ben çalışıyordum hatta orada, hatırladım şimdi.
Ana he, onun altında bir gizli geçit varmış galiba, orada yaratıklar var, gidemiyoruz oraya.
Tamam tamam kapat, biz geliyoruz hemen, kapat kapat kapat. Arkadaşlar aha kapandı vallahi telefon.
Silahla.
Arkadaşlar silah aldı en sonunda. Sakar çabuk silahları çek, savaşa gidiyor.
Aa, savaşa gidiyoruz şimdi. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Anam ikisi de birden seviniyor. Ulan bir savaşta bir şey olsa var ya sonra yok buram ağrıyor, yok şuram ağrıyor. Bu nedir böyle ya? <laughs> Arkadaşlar hemen gidelim. Şu maden girişi neredeydi? Şu tarafta olması lazım. Bir arada ben çalışıyordum orada, hatırlarsınız. Neyse şu balıkları şöyle koyayım. Bunları da pişirmeye getirdik. Yine yumurta yedik ya. Neyse bunları gideyim sandığa koyayım da.
Abi abi geldim geldim geldim.
Tamam elmas, bir saniye dur şunları koyayım. Heh, ne oldu?
Al sana bunu veriyorum. Bir, bir, iki, üç.
Ver bakalım bana bunu.
Aha bir de bundan verdim.
Bu, bu silah güzel arkadaşlar. Bakayım bir.
Haydi dari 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 dari.
Oo tamam tamam tamam. Sakar o ne la öyle?
Hadi gidelim.
Allah iki tane kılıç çekmiş manyağa bak. Ya silah lazım, silah onları öldürmemiz için Sakar.
Aa.
He anladım Sakar, tamam.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize öpücükler valla.
Evet arkadaşlar bu arada lütfen sizler de abone olmayı unutmayın. Aha inşaat yerine geldik.
Aa.
Vallahi ben burada çalışıyordum. Allah inşallah bir şey yoktur. Hadi gelin gelin yürüyün.
Abi bir şey diyeceğim. Bunları bile yerleştirememişler. Baksana samanları.
Ya Sakar onu mu düşünüyorsun şu an? Yürü gidelim. Savaş varmış. Allah.
Ay.
Hala madenciler çalışıyor burada. Bir saniye. Nereden gideceğiz? Aha burada bir yer var.
Aha, burası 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 abi burası.
Vallahi bura galiba. Gidelim bakalım. Bu ne la böyle? Aşağı inelim. Ana bu ne la böyle? Aa, aa Allah.
Abi ölüyorum ölüyorum.
Oha, tuzak yapmışlar, tuzak. Durun durun durun. Ee, elmas adam atlaman gerekiyor buraya. Ulan elmas. Ya şuna bakın, tuzakla karşılaştık arkadaşlar. <gasps> Biri ölmüş de burada. Allah bu ne böyle? Bakayım. Sandık var.
Oy abi çok eşyalar bulduk. Bunları ben giyeyim ne olur bana verin.
Şunu ben de giyeyim şöyle. Tamam kömür de bulduk. Bu ne böyle ya? Kömür bulmak için mi geldik buraya?
Aa.
<gasps> Zombi sürüsü var. Şuraya bakın arkadaşlar. Ne yapıyorlar bunlar? Manyağa bak.
Aa, öldüreceğim sizleri.
Buradan çıkmamız lazım. Buradan çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız? Allah.
Abi bir şey diyeceğim. Bunlar niye hareket ediyor?
Bilmiyorum Sakar. Duvarı delmeye de çalışıyorlar galiba. Nereden çıkacağız biz? Allah.
Bilmiyorum, bu taraflarda bir yerde gizli geçit olması lazım. Aa, abi gel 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 abi gel. Burada hazine var, böyle gösteriyor. Bu tarafta.
Sakar nasıl bu tarafta ya? Bakayım bu taraftan gidilmiyor.
Aa!
Oha! Oha! Arkadaşlar doğruymuş.
<laughs>
Allah burada bir tane zırh var. Bu ne böyle? Ruby chestplate. Giy hemen şunu elmas adama ver. Aa zombiler var. Yardım edin. Geberin lan. Geberin.
Geldim.
Allah öleceğim.
Aa, öldüreceğim sizleri.
Allah bir tane daha var. Hayır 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 hayır.
Da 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 da.
Ah, bu ne böyle ya? Arkadaşlar şuraya bakın. Bir sürü zombi var. Elmas gelsene buraya.
Eşya çıktı mı sizlere? Eşya çıktı mı?
Bu ne böyle?
Çıktı çıktı.
Controller diye bir şey çıktı. Buradan mı geçiyoruz? Aa, geçilmiyor buradan.
Nasıl geçilmiyor onu bana ver bir.
Vallahi geç. Oha!
Aa?
Oha, kapatıyormuş arkadaşlar. Çok çok güzel. Tamam, devam edelim. Yürü yürü yürü.
Açılacak mı? Bir daha tıklasana açılacak mı?
Neye bir daha tıklayayım ya?
Oraya bir daha tıklasana demin yaptığın yere.
Tıklayayım. Allah, açılıp kapanıyormuş bu.
Ana! Abi bunu biz alalım elimize. Elimize koruma yaparız.
Aynen Sakar. Allah, kaktüsler var, dikkatli olun. Her taraf kan. Şuraya bakın arkadaşlar. Ne yapacağız da şimdi? Bu kapıdan girmeye karar verdiysen bir kişiyi kapıda bırak.
Popoma, popoma, popoma kaktüs batıyor.
Ne oluyor gene ya? Tamam durun, dikkatli olun. Bura açılıyor mu? Aha açılıyor. Allah, iskeletler var. Öldürün şunları.
Gebertin gebertin. Geberin lan. Ağzınızı burnunuzu kırarım.
Hadi hadi vurun şuna, vurun.
Ölüyorum.
Ya bunlar nasıl iskelet, ölmüyorlar.
Ölüyorum ölüyorum. Bana vurunuz.
Aha öldürdük, tamamdır. Aha burada bir çeşme var. <gasps> Patates çeşmesi var. Oha, patates akıyor. Sakar tam senlik biliyor musun?
Aa, valla patates tamamdır, bütün patatesleri aldım.
Ee buradan sonra nereye gidiyoruz? Aa bir dakika, burada kaldık galiba.
Hayır kalmadı, kalmadı çıktı mı birinde?
Aa, aynen bende kazma var. <gasps> Oha buradan devam ediyormuş. İskelet var. Geber bakalım, geber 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 geber. Hadi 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 hadi.
Geber geber geber.
Arkadaşlar bunlar bayağı güçlü bir şeylere benziyorlar. Neyse buraya bakalım. Şunu da şöyle yapalım. Aha patates akıyor.
Eee bu kapıyı nasıl açacağız?
Kapıyı nasıl açacağız? Anahtarla açacağız. Bakayım açılmıyor. Hadi açıl açık açıl. Açılmıyor arkadaşlar. Burada kaldık.
Allah Allah. Aa, bende anahtar var.
Ulan Sakar aç şu kapıyı ya. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dur açıyorum açıyorum.
Şu anda nereye gittiğimizi vallahi billahi ben de bilmiyorum.
Dur açıyorum açtım.
Tamam çok güzel. Aha şurayı da açalım. Burada bir tane daha şey var. Bunu da mı alacağız? Bakayım. Bu da bunu açıyor, tamam. Aha. Siz burada kaldınız. Yapacak bir şey yok. Buradan sonra arkadaşlar bütün he- hazineyi biz alacağız. Burada kaldılar. Şurayı açalım hemen. Boşa mermi sıkıyorsunuz. Ey. Allah Feride de ölmüş. Oha Metin de ölmüş. Titboy.
Güzel güzel.
Anam. Bu ne la böyle? Sakar bir dakika bekleyin.
E, ben gidiyorum.
Arkadaşlar şuraya bakın. Yeşil canavar. Allah. Sandık da var burada. Silah var. Oha altınlar var. Şans blokları, elmas. Bu ne la böyle? Şunları da alalım.
Geçtim.
Aa geliyorlar arkadaşlar. Vallahi geliyorlar galiba. Ay tamam.
Ne çıktı ne çıktı ne çıktı?
Durun durun durun. Tamam. Ee, sol tarafınıza bakın.
Aa hiçbir şey yok. Para ver ya buraya.
Şu arkanıza bakın, arkanıza bakın bakın bakın. Aha ödül burada.
Aa bakın.
Bak karşınızda. <laughs> Ya şuraya bakın, şuraya şuraya.
Hani görmüyoruz abi ya.
Ya görmüyorsunuz mu ha şuradaki yeşil canavarı?
Öyle. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar hemen kaçıyorlar, görmüş olduğunuz gibi her şey bize kaldı.
Geber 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 geber.
Allah bunlar saldırıyorlar. Tamam siz saldırın burada. Hemen şuradan çıkalım.
Allah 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 saldır
Şurayı açalım. Aha da böyle kapatalım. Tamam, bunlar savaşsın arkadaşlar. Gidip şimdi bütün hediyeyi kendimiz başımıza yiyeceğiz, satacağız. Kaçalım şuradan.
Sakar öldü. Sakar öldü. Sakar öldü. Sakar.
Buradan nasıl çıkacağız? Buradan böyle. Tamam.
Ben böyle.
Oha arkadaşlar, kazmaya bakın, çıkan kazma da çok güzel. Allah, burada, burayı da atlattık. Buradan nasıl böyle? Oha, burası yukarı çıkıyormuş. Tamamdır. Buradan da böyle çıkalım hemen. Kaç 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 kaç.
Ben böyle.
Nereden gideyim? Aha buradan gideceğim. Merdiven var çünkü burada.
Ben böyle.
Çık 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 çık.
Ben böyle. Abi işte desin.
Tamam. Vallahi beni bulamıyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bütün hazineye konduk arkadaşlar. Ben hemen hastaneye gidip şu bayan doktorla Pofuduk'a bakmam lazım. Arkadaşlar ekrana iki tane video çıkacak.
Ben böyle.
Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Keltoş bizi buldu. Allah.
Gel abi gel.
Geliyorlar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.